Şimdi şunu diyeceğim. E, müşteriler panjur yaptırıyor. Kumandalı panjur anahtarlı panjura göre daha dezavantajlı. Kumandanın kaybolma riski çok oluyor ama bu şekilde kapının soluna veya sağına anahtarla yaptığınız zaman gerçekten bu daha kullanışlı oluyor. İnsanlara ben aslında anahtarlı panjuru tavsiye ediyorum. Çalışması da çok güzel. Yaklaşık altı ila sekiz ay önce takmıştık. Sağ tarafta levye kol var. Çift açılım. Her iki kanatta aktif çalışıyor. Panjurlarımızın ayarına baktık. Kontrollerini yapıyoruz. Panjur da gayet çalışması güzel, sessiz. Alt ve üst ayarlarını da yaptık. Gayet güzel.